Türkiye'nin geleceğini merak eden Venezuella'ya bakabilir. Tüm diktatörler aynı el kitabından faydalanıyor. Venezuela'da kolektifler diye bir yapılanma var. Sivil milisler. Kolektifler ne yapıyor? Maduro seçimi çaldı dünyanın gözü önünde. Anayasa Mahkemesi hemen çıktı aynı Türkiye'deki gibi. Ordu çıktı, bir tane mizansen ayarladılar, bir subay. İşte sizin yolunuzdayız, şöyleyiz, böyleyiz. Hatta Maduro şey söyledi. Ya dedi Venezuela yönetimi muhalefete bırakılmayacak kadar önemlidir falan. Aynı cümleleri Erdoğan'dan da dinliyoruz yıllardır, dikkat edin. Şimdi kolektifler sahada. Tutuklanan sayısı üç bini bulmuş. Polis, asker ve kolektifler sahada, sokakta muhalif avına çıkıyor. Şimdi siz A K P teşkilatlarının bekçileri ve sivil toplum adı altında kurdukları yapılanmaları sırf kadrolaşmak için, onlara maaş vermek için olduğunu mu düşünüyorlar? Türkiye'deki muhaliflerin anlaması gereken şey şu. Karşınızdaki rejimin bir el kitabı var ve bu el kitabının içerisi çok ürkütücü yol haritalarıyla dolu. Yani kolektiflerin adını değiştirin, yarın bir gün Türkiye'de muhalefet seçimi kazansın ve Erdoğan dedi ki ben kazandım. Sokaklarda muhalif avına çıkacak, elinde palayla, sopayla, silahla sokağa çıkacak insanlar göreceksiniz.